Arkadaşlar bugün sizlerle tavuklu mantarlı kremalı çorba yapacağız. Allah'ın izniyle inşallah. Hadi hep beraber yapımı aşamasına geçelim. Arkadaşlar bugün sizlerle tavuklu mantarlı kremalı çorba yapacağız. Harika bir çorba olacak. Burada yedi tane küçük baget budumuz var ama ben bunun dört tanesini kullanacağım. Ee, gerisini çocuklar yerler. Bunu tuzladım, suyunu koydum soğuk su olaraktan ve kaynayacak, pişecek. Bu burada pişerken ben diğer tarafta mantarlarını temizleyeceğim. Arkadaşlar dört yüz gram mantara ihtiyacımız var. Böyle ben bunların kabuklarını soyacağım. Limonlu suyla ıslatacağım kararmasın diye. Çok basittir. Böyle soyacağım arkadaşlar kabuklarını. Arkadaşlar bir kaşık un koydum. Suyla unu karıştırdım onu. Şimdi limon sıkıyorum içine. Ve kabuğunu soydum. Derilerin üstünü soydum. Mantarları içine atıyorum. Çünkü kararmaması için. Buralarını da kullanacağım arkadaşlar. Kabuklarını, dış derisini yüzdüğüm zaman, yani isterseniz yüzmeyebilirsiniz de arkadaşlar. Arkadaşlar bir kaşık unla e, yarım limonu sıktım. Kabuklarını soydum. E, bunu ıslattım kararmaması için. E, göstereyim diye size. Şimdi biraz sonra doğrama yapacağım. Arkadaşlar beş tane baget, bagetler küçük olunca dört tane demiş oldum ama beş tane kullandım burada. Bagetleri doğradım küçük küçük. Suyunu süzdüm buraya. Buraya iki buçuk su bardağından süzme yoğurt koydum. Sulandırdım. Şimdi dört kaşık yemek kaşığından un var burada. Yani un çok demeyin arkadaşlar. Bunda çünkü yağ hiçbir şey yok. Biraz bu tavuk suyundan alıp bunun içine bırakacağım.
Kesilmemesi için arkadaşlar böyle yapacağız çünkü. Bir tane limonun suyu bu kadar çıktı. Onu da döküyorum. Tavuklar haşlanırken tepeleme bir çay kaşığı tuz atmıştım arkadaşlar. Şimdi tuz atmayacağım çünkü kesilmemesi için. Şimdiye kadar Allah izin verirse hiçbir zaman yoğurtla yaptığım bir şeyler hiçbir zaman kesilmedi. Öyle şeyler aklınıza getirmeyin. Bu kaynadığı zaman böyle suyundan alacaksın, bunu ılıştıracaksın. Ilık bir kıvama gelince bizim yoğurdumuz hiçbir zaman kesilme yapmaz. Şimdi bu bir kaynasın diye bekliyorum arkadaşlar. Kaynayınca hemen yoğurdumu bırakacağım içine. Ee, tavuklar haşlanırken bir litreden fazla su koydum. İçine varsa kakule atarsınız iki tane. O bizim kamerada gözükmemiş. Bir tane defne yaprağı koyabilirsiniz. Yoksa da hiç önemli değil arkadaşlar. Arkadaşlar kaynadı. Şimdi yoğurdumuzu yavaş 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 yavaş. Arkadaşlar eğer koyulaşırsa sıcak su dökersiniz. Bu ölçüler tam kıvamında oluyor.
Arkadaşlar biraz koyulaştı. Bir bardak böyle saplı iki yüz miligramlık aynı su bardağından bir su bardağı su, sıcak su koydum. Şimdi kaynasın. Diğer malzemeleri ekleyeceğiz. Bir kapatıyorum kaynaması için. Arkadaşlar buradaki mantarımı e, çok küçük böyle şu kadar bir yağ attım, tereyağı. Yani çay kaşığının yarısı kadar. Onunla e, sulanıp suyunu çekene kadar burada kavurdum. İsterseniz siz suda haşlayıp da, da atabilirsiniz. Nasıl böyle yaparsanız daha lezzetli olur. Arkadaşlar Allah'ın izniyle ben size tam ölçüsünü, tam kıvamını veriyorum. Bakın kaynamaya başladı. Tam kıvamı harika oldu arkadaşlar. Şimdi burada beş tane haşlanmış baget. Baget çok güzel yakışıyor. Diyeceksiniz ki tavuk göğsüyle olmaz mı? Olur illaki. Ama baget harika oluyor. Daha lezzetli oluyor. Şimdi mantarlarımı da bırakıyorum.
Şimdi artık bu esnada bir çay kaşığı daha tepeleme tuzumu attım arkadaşlar. Daha önceden karabiberini mantarı kavururken attım. Bir çay kaşığı da karabiber attım. Şimdi iki yüz miligramlık kremayı içine boşaltıyorum arkadaşlar. Yağ koymuyoruz hiç. Çünkü krema koyuyoruz. Yağ kesinlikle koymuyoruz. Çorbamız tamamdır arkadaşlar. Çorbamızın altını kapatıyorum. Bakın kaynadı. Böyle bir beş dakika dinlendikten sonra servis yapacağız. Arkadaşlar çorbamız dinlendi. Şimdi servisini hazırlıyorum. Arkadaşlar çorbamız tamamdır. Bütün yapanlara afiyet olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar.